Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Böyle dumanı üstünde, içerisinde bir sürü bakliyatı olan, besleyici, tok tutucu bir çorba yapalım mı? Yöresel lobik çorbası bu. Elazığ'ımın lobik çorbası. İçerisinde dövme ve lobikle yapılıyor. Ama benim annem yeşil mercimek ve kırmızı mercimek de ekler. Et suyuyla beraber harika, lezzetli bir çorba oluyor. Dövmelerim, nohutum, mercimeğim hepsi de pişmiş ve çok lezzetli. Ben videolarımda bahsederim zaman zaman. Ben biliyorsunuz Kahramanmaraş geliniyim. Eşim Kahramanmaraşlı. Biliyorsunuz büyük bir deprem atlattık, geçirdik. Hala artçılar devam ediyor. Buradan tekrar çok geçmiş olsun diyorum. Vefat edenlere Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Cennetiyle müjdelesin. Geride kalanlara sabır versin, selamet versin inşallah. Takdir Allah'ın tabii ama biz elimizden gelen neyse o tedbiri almalıyız. Önlemlerimizi almalıyız. Tedbiri ve önlemi alıp takdiri Allah'a bırakmalıyız. Buyurun çorbamızın yapılışına geçelim. Evet, malzemelerimiz aşurelik buğday yani dövme ve lobikle yapılıyor. Şöyle göstereyim size lobiyi de. Şu şekilde. Buna börülce de deniyor ama bu kahverengi olan börülce. Şimdi düştü atalım. Yani ama annem nohutta, yeşil mercimekte, kırmızı mercimek de ekler. Daha proteinli ve besleyici oluyor. Ben de öyle yapacağım. Hatta yapmaya başlamıştım. Süzgecime almıştım ben mercimeklerimi. Bir kase kadar kırmızı mercimeğim var. Yarım kase kadar da yeşil mercimeğim var. Bunları yıkayacağım. Üzerine de dövmemi yıkayacağım. Nohutu sonra ekleyeceğim. Çünkü haşlanmış nohutum bu. Bunlarla beraber çorbamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle soğanımı doğrayacağım, kavuracağım, salçamı ve et suyu eklerseniz daha iyi olur. Benim kemik suyum vardı. Onunla çok daha lezzetli ve besleyici oluyor. Telefonumu sabitleyip soğanımı doğrayıp kavurarak başlayayım. Orta boy bir kuru soğanımı doğradım. Bir miktar zeytinyağı ekliyorum ve ocağımın altını açıyorum. Soğanım kavrulurken ben de bakliyatlarımı yıkayayım. Dediğim gibi bakliyatların miktarlarını açıklama kısmına yazarım. Öncelikle yeşil mercimekle kırmızı mercimeğimi yıkayacağım. Süzgecimi almıştım. Burada bir kase kadar kırmızı mercimeğim var. Yarım kase kadar da yeşil mercimeğim var. Üzerinde bir kase kadar dövmemi ekleyeceğim.
Yarım kase kadar da lobik var. Ben bunu bardak ölçüsüyle size yazarım. Daha rahat aklınızda kalması için. Bunları yıkayalım. Soğanım kavruldu, pembeleşti. Üzerine bir yemek kaşığı böyle karışık biber salçası ve domates salçası ekliyorum. Onu da şöyle bir çevirip yıkadığım bakliyatları üzerine ekleyeceğim. Üzerine et suyunu, bir miktar da normal su ekleyeceğim. Evet, bir kavanozda normal su ekledim. Tuzunu, biberini kattıktan sonra kaynamaya bırakacağız. Siz acı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Tuzunu ve biberini ekledim sadece baharat olarak. Ve şimdi düdüklünün ağzını kapatıp beş dakika kaynatacağım. Nohutum burada duruyor. Bunu daha sonra haşlanmış olduğu için açtıktan sonra ağzını ekleyeceğim. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, dövme ve lobik. Çorbam kaynadı ve pişti. Bakın bu şekilde. Şimdi içerisine nohutumu da ekliyorum. Ve kuru nane ekleyeceğim. Siz de kuru nanenizi ekleyin. İsterseniz yakabilirsiniz de ama ben nanenin böyle yeşil kalmasını seviyorum. Şimdi kaselerimize servis edebiliriz. Dövmesi, mercimeği, lobikleri nefis kıvamda pişmiş, harika kokuyor. Başlı başına yoğurtla, turşuyla besleyici, tok tutucu bir öğün. Deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Hoşça kalın.